Merhaba, ben Rüzgar. Bu video dışı biraz geliştim. Ben yokken banlanmıştım. Ben ölmüştüm bir video dışı. O yüzden de banlanmıştım. Hatta kaç gündür video gelmediğini farkındasınızdır illaki. Yani ve bu videoda çok hiç bağırmamaya çalışacağım. Böyle böyle nazik YouTuber'lar gibi konuşacağım. Bu videoda işte bağırmayacağım. Böyle bir video yapacağım. Çok bağırdığım videolar var. Onu göstermek istemiyorum. Tabii ki de. Tabii ki de. Şimdi ben video dışı biraz geliştim. Herkes bakın, ben yokken sunucu çok şey olmuş. 2B2T 2B2T sunucusu gibi olmuş. Fable SMP'ye benzemiş değil tabi. Biraz da benzemiş. Burada böyle bir şeyler var. Bunu alayım mı? Bunlar hep yerlerden çıktı. Orada bir tane gelmiş. Oğlum burada VS dönmüş. Tabii ki her gün sunucu açıyordum. Tabii banlama kapanımı kaldırmayacaktım o zamanlar. Ben bir keresinde banlamıştım. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Ve az önce ölüyordum, banlanırdım. Şimdi arkadaşlar, ben bir tane video dışı bir konuşuyordum, videomu çeksem diye. Arkadan bir tane adam geldi, vurdu, öldüm. O kadar. Ben şimdi biraz gelişeceğim. Tabii ki de gelişmeyeceğim. Ben kendime bir şey yapacağım. Kazma ve balta yapacağım. Çünkü o serverın en güçlü eşyası şu ana kadar netherite ve elmas. Yani netherite tek atar. O yüzden de netherite sayayım. Bu sunucuya gelmeyi unutmayın. Şu an sağ üstten de gözüktüğü gibi. Bu arada hangi Minecraft diye soran arkadaşlarımız var. Ben bundan sonra videoları bu kanalda açacağım. Çünkü bu kanal çok iyi ilerliyor. 19 abone. Ve ben bu TNT'yi patlatmayı düşünüyorum bu arada. Sunucu zaten içinden geçirmiş. Ben niye patlat? Ben de neden patlatmayayım dedim. Şuradan gidelim. Ben yemek kasıp geleyim bence. Bu arada ben Yolito <laughs> böyle ad koydum ana kanalıma. Bu kanalı da koyarım zaten. Minecraft kanalı yapmayacağım. Burada böyle sohbetler dönmüş. Hadi götür abi. Bunu ben mi demişim hatırlamıyorum. Oğlum burada VS falan dönmüş işte. Burada hatta var burada da. Patlatsam ölür müyüm? Abi ben yemek kasıp geleyim bence. Ben buranın konaklarını alayım.
Arkadaşlar ben hemen yemek kasıp geliyorum. Hatta game moddan alacağım çünkü hiç kasasım yok bu arada. Bizim İngilizcemiz de var biraz arkadaşlar. Abi bir tane de totem alayım hadi hadi. Çok da hile yapmadım. Yeter. Ha, bir tane geldi. Abi ben böyle baş. Bundan sonra kit komutu ekleyebilirim belki. Bir dakika. Kit alayım. Aha kit geldi. Şunu at, şunu at. Şu bir tane kazmayı al, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Abi koordinatları çok göstermeyeceğim. Pardon. Yanlış yaptım ha. Pardon, yanlış yapıyorum. Şimdi ben bunu patlatacağım. Bu TNT patlarım bir dakika. Bir test yapacağım. Büyük ihtimal patlamayacak ama neyse. Abi arkadaşlar şöyle bir patlasam olur mu? Yani yayında demek istemiyorum yayında. Az korktum lan. Arkadaşlar çok korktum ya. Yani burada bayağı bir vs dönmüş. Dönmüş sanki. Dönmüş. Konuş artık Rüzgar. Burada bayağı bir vs dönmüş. Baksanıza arkadaşlar. Ölenlerin eşyası bile yok. Sunucuda tek ben varım zaten. Yani işimiz rahat. Bu videoda gelişeceğiz zaten. 23 dakika yapacağım videoyu. Ya ben ne ya, yani önümdeki tuzağa yakalandım, şaka mısın? Orada tavşan var. Ona vurulmuş bu arada. Baksanıza şu kırmızı olanlar vurulmuş demek. Abo! Arkadaşlar burada ne olmuş lan? Arkadaşlar bir tane olta var. O bak pardon, olta diyorum. Oğlum burada kristal mi patlatmışlar? TNT mi patlatmışlar? İnsan mı? Bence iyi. Eşya falan bulurum ben max. Çünkü luck clear yok. Pardon. Şöyle doğrusu. Burada bayağı vs dönmüş. Aha ben burada ölmüştüm arkadaşlar işte. Tam demir kazarken. Arkadaşlar şöyle demirleri alalım, alaklayalım. Alamamıştım demiri. Arkan creep. Aa, oyuncu gelmişti. Sonra ben öldüm. Bu tatlıları ben koymadım. Ben burada oraya da ben patlatmadım. Arkadaşlar ben hemen şunu öldüreyim. Hemen öldüreyim diyorum pardon. Ya benim ağızda bir sıkıntı var. Abi 7 8 tamam, 8 tane oldu. Evet tamam. 3. Ve şöyle bir ocak yapalım. Hayır! Ya neden creeper ya? Beni uğraştırma. Abi 2, 4, 6, 8, 12. Hadi aldık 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 aldık. Tamam. Lan bir de gelmeyin ya. Ya yaşamam sizde ya.
Bu arada oynayış tarzım çok iyi, çok iyileşti bu arada. Eskiden adı bir DVD oynuyordum. Ben buraya koyayım da canım olmaz. Biraz tahta koyalım. 4 tane yeter. Ve bir tane de orada demir görmüştüm sanki. Demir kazma falan yapar belki bu videoda. O kadar da patla. Yes sir. Teşekkürler. Hayır hayır iskelet hayır. Abi özür dilerim. Mağaradan çıkıyorum. Çıkmıyorum lan. Ben eşrefik abartmayalım. Arkadaşlar iskeleti öldürür müyüz? Öldürdük öldürdük. Öldürdük. Burada bir tane de iskelet var. Bakın nasıl da açılalım gördünüz mü? Abi çok hiç vuramadılar hiçbir iskelet işte. Ama şimdi bir tanesi vurdu bizim önünde. Hemen bunu öldürdüm. Dikit taşı var. Belki birini vururuz. Ve bana taş lazım. O yüzden sen creeper patlarsa çok sevinirim. Çok sevindim. Arkadaşlar şöyle ok atalım. Ok işe yaramam bilmem. Bu arada dikit taşı çok iyi vuruyor. Minecraft'ta yeni başlayanlar için. Bakın şöyle. Bir dakika. Bakın. Bakın 3 kalp vuruyor. Bunu trap yapabilirsiniz diyecektim. Bak zombi git. Zombi git. Hayır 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 bebek zombi. Abi çok korktum. Abi videoda bağırmayacaktık dedik. O yüzden de buradan vurur mu? Hayır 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 hayır. Hayır bak gıdık gel. Abi bunlar korkacak mı ya? O çok hiç vuramıyorum bu arada. Oraya sıçrarsa bana vurur. Oğlum vurulmuyor. Hile mi açtın lan? Hı? Öyleyse atlayacağım sandınız değil mi arkadaşlar? Evet atlayacaktım. Hayır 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 hayır. Oğlum dur. Kaç piksel lan bu? Bir piksel falan. Biraz Minecraft'ta gördüm. Abi bakmıyorum. Şimdi kalkan yapmam lazım. Çünkü çok sıkıntı var bu sunucuda. Oğlum herkes vs atmış birbiriyle çünkü. Sunucu her şey girmiş birbirine. Arkadaşlar şöyle yani yaptı kalkanımızı ve derinlere inmeye çalışıyor. Abi iskelet bir git. Vur. Gördü mü o? İnşallah görmemiştir. Görmedi yani. Artık gidebiliriz. Abi arkadaşlar onu tarzımı değiştiriyorum da. Abi şuradan gidebilirim bu arada.
Oğlum, hareket yaptım az önce sandım. Abi iskelet ok sıktı, tutturamadı. Geliyor gördü abi. Abi kaç tane creeper var lan bu mağarada? Elmas görürsek çok iyi. Elmas kalmamıştır ki, herkes almıştır şimdi. Orada şey sandım. Spam var sandım. Elmas bulduk. Burada bir tane kör arkadaşımız görmemiş galiba. Abi bir tane mi? Evet. Çok iyi. Bir tane çıktı. Bir saniye ya. Minecraft'ın ilk elması bir tanedir. İlk elması. Her şey onunla başladı. Oldu. Bu arada onsuz oyunu bitirmek mümkün mü diyorsanız mümkün bu arada. Bakın. Bir tane köy şeyi falan vuracaksınız. Orada çalışma masası. Çöle gittiğinizde şeyler var. İşte demir golemi öldürdüğünüzde de şey oluyor. 50 falan mesela. Abi bu kendi spam oldu bu arada. Ben gözümün önünde gördüm. Abi neden ya? Niye onları patlatıyorsun ki? Adam can dostunu satmadı. Helal lan. Es alırım bu arada Creeper için galiba. Abi Creeper için W. W W W. W Creeper. Abi buraya sad edit yapanları severim bu arada. Alalım elmaslarımızı. Yani kaç tane elmasımız? 4. 6 tane pardon. Yanlış saymışım. Yani matematiğim o kadar değil sayılır. Yani ödevleri yapmadım, okulda kalmış. <laughs> Neyse geçelim arkadaşlar. Arılarla alakalı değil videomuz. Alakalı değil videolarımız. Bizim videolarımız Minecraft'la alakalı. Sonuçta adımız Minecraft kanalı ama değişecek şimdi. Şimdi bu videoyu izledikten sonra değişir zaten kanalım. Ne yaparım? Adım neydi benim? Benim adım neydi? Yolito. Yolito. Tabii ki de gerçek adımı sormuyorsanız Minecraft adım. Yolito yaparım. Yolito 16 yaparım. Ve kanalıma bakarım. Abi tutturamadım. Helal kanka. Aa dur dur. Bunları patlatırım. Abi elmas falan vardır belki. Nereden bilelim? Bu kadar patlatırsak ölür müyüz? Creeper S. Creeper W. Creeper için W chat. Patla. W chat diyorum. Yayını sandım kendimi. Abi yayın açarım belki. Hadi patla. Abi Creeper. Elmas hiç çıkmadı bu arada, cidden söyleyeyim. Abi sıfır elmas var burada. Ama taşlar alırız çünkü blok için lazım olur. Belki, nereden bilelim. Abi elmas sandım yani. Bunu yaşayanlar var bu arada. Abone ol. Kanka abone olmadın mı kanalıma? Abone ol. Abi abone olmak o kadar zor değil. Yani ücretsiz abone ol butonuna basıyorsun, like atıyorsun, bu kadar. Hepsi ücretsiz.
Abi bu benim üstüme düşerse ölürüm bu arada büyük ihtimal. Abi burada elmas var mıdır? Bir dakika, yeni mouse aldım, çok hızlı basıyor bu arada. Baksanıza 2 saniyede koydu. Hadi abi patla. Dur. Ya abi. Ya abi ya. Arkadaşlar ben 3 tane hakkımız Bu arada bu sunucuda 3 tane hakkınız var, mızıkçılık yapmayayım. 3 tane hakkınız var. Yani 3'ünü de benim şu an 2 tane hakkım. Baktın mı? Lütfen bak hadi. Oğlum. Oha, ne olmuş oğlum bu sunucuya? Bir dakika, ayağımı vurdum. Acısını hissedenle S alır mıyız? Yok, W. Aa, ben ne anlatıyorum ya? İyice kafa yedim ben bu videolar çekmekten. Ya abi. Gitmiyorum lan. Oğlum lavlar var. 2v2T 2T sunucusunda mıyız oğlum? Lavlar var. Her yerde. Abo devam ediyor lan. 2v2T sunucusu yapmışlar bunlar. Helal olsun. Orayı kim yaptıysa teşekkür ediyorum. Öleceğim bu arada. Lan su mu bitti? He. He. Orada çimen var. İlk defa çimen gördük. Burada demir var. Evet, almamışlar. Buradan biri gitmiş bu arada. Birisi olabilir. Birisi olursa da bizim için iyi bir şey. Çünkü yağmalarız. Baksana abi buradan devam ediyor taşlar bu arada. Lavın içinde yapmış olabilir miyim? Ben onu hangi işsiz yaptı? Lavın içinde varsa bak. Abi büyük ihtimal lavın içinde base. Eminim. Abi bir de çıkıyormuş. Ya. Ama burada ateş direnciyle geçebiliriz. Geçebilir. Abi alayım mı? Alayım mı lan? Abi çıkmayacak bu ihtimal değil mi? Abi çıkmayacak büyük ihtimal. Abi çok iyi yaptım bu arada. Neyse. Abi burada çıkmayacak eminim. Abi bu arada burada topraklar. Oğlum belki şey yapmışlar arkadaşlar. Nereden bilelim? Belki bunun ipeksi kazması vardır. Bir dakika. Neyse şöyle. Abi yok bu arada. Yok yok, çıkalım. Hiçbir şey yokmuş. Biz cidden <gasps> öldüm sandım ya. Boşuna geldik. Ve burada zombi var. Hoş geldin. Aa! Ama unutmuşum Minecraft'ı. Minecraft'a uzun zamandır girmiyorum denmez tabi. Oğlum var gerçekten unutmuşum hani oynayan Minecraft. Bekleyin odayı yanlış yapıyorum pardon. Ama orada bir olabilir. Çok açık baksanız arkadaşlar. Orada delik var. Orada ben delik mi döndüm? Gördüm.
Abi ben bu arada delik gördüm orada. Orada bir şeyler Minecraft kendinden oluşturmuş büyük ihtimal. Seed kendinden oluşturmuş da olabilir. Abi Seed kendine... Abi buraya kasıp böyle bir şey yapanlar varsa da ne diyeyim abi, ben buranın koordinatlarını alırım. Şüphelendim. Gelip bakabilirsiniz siz de. Abi çok blok koyuyorum. 31 bloğum var. Bir tane koyayım çünkü çok değişik bir sayım vardı. Ve ben niye videoda söyledim bunu? Hı? Biri bana açıklayabilir misin? <laughs> Abi çıkalım. Çıktık ve burada hiçbir şey yok. Tek çimen bloğu var. Abi. Bir tane Berkay İnan alıyorum parti değil. Ben bir çimenim, ben bir çimenim. Herkes beni kazamaz. Ben bir çimenim. Berkay'ın sihirli odasına hoş geldiniz. Ben bir çimenim. Hiçbir hareket edemem. Hiçbir hareketim yoktur. Beni kazarlar. Aa! Mikrofon var şu an bağırırım ama gece olduğu için bağıramam. Yavaş konuşma sebebim de o işte. Diorit atalım abi. Abi sıfır olma zaman, pardon, Dream olma zamanımız geldi mi? Abi Dream oluyoruz. Hazır mısınız Dream? Bu arada sizde neyse. Yapıyordum ha. Kalkan yüzünden yapardım. Ay izleyin. Abi bunu yapan hiç kimse bunu yapamıyordu bu arada. Herkes bakın ben yaparım bu arada. Ben yaparım abi, çok kolay. Abi çok kolay bir şey nasıl yapamazsınız ki? Buraya değişik bir sayı yazacağım. Burada bir tane oyunculuk. Bunu inanlar gören. Aa ben trap hazırlayayım mı bir de? He, he. Oğlum orada sular var falan var ya işte. Yok. Reis. Oğlum orada daha gördüm sanki. Oğlum üstte var mıdır? Bir dakika uf çekeceğim. Uf çekeceğim arkadaşlar. Üstte yok gibi. Abi üstte yok gibi. Abi düşeceğim bu arada, çok kötü bağırırım. Oğlum hala da devam ediyor lan bu. Abi ben bu arada gideceğim. Abi. Abi hazır mısınız? Chat. Chat diyorum ben iyice kafayı bozdum ciddi. Ya ciddi misin? Ciddi olamazsın. Hayır. Ya burada kalmış olmayayım. Hadi. Yes sir kanka, teşekkürler. Ama bunu koyabiliyorsun niye? Ben bu arada merdiven emelci yapar mıyım? Yaparım bu arada. Ben Minecraft'ın en iyi oyuncusuyum. Yaparsam Minecraft'ın en iyi oyuncusuymuş. <laughs> Bir de yapamayacağım. Ben bu arada yapamayacağım eminim.
Yapayım mı böyle bir emek? Bunu yaparsam abone olun ya. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Abi yapar mıyım? Ben buradan yaparsam abone olun. Hazır mısınız? 3. Abi abone olmayacaksınız. Hayır, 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 hayır. Yaptım abi. Bana ne abi, yaptım. Çok bağırdım. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Ben niye abi yaptım sayarım bu arada ben. Abi yapamadım tamam. Yaptım sayarım, hep demeyeceğim. Abi ben bu arada eminim bu. Hatta bak. Oğlum orada bizim geldiğimiz yer. Oğlum burayı kim? Oğlum burada VS mi dönmüş? Obsidiyen var. Hop hop. Abi buraya <laughs> ne olmuş lan? Oğlum burada canlar var. Abi yoksa bunlar yetkili trolleme beni yetkili trollemek için mi yapıyorlar? Abi ben speed bridge yapmayacağım, ben kendime güvenemiyorum. Ben bu arada inanıyorum, buralarda bir şey var. Bir tane hakkım var. Abi nasıl proyum ya? Abi bak hop hop nasıl proyum ya? Çok iyiyim baksanıza. Hayır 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 hayır. A, E, E. Yaptım ben dream'im. Aynen. Abi yapamadım sayarım bu arada. Abi banlanmak istemiyorum ya. Ölen bir hafta banlıyor zaten. 7 kaç gündür yapmıyorum, bir dakika kanalıma bakmam. Bence bir aydır ban yapmıyorum. Video. Arkadaşlar video bu kalsın. Hiçbir şey yapamadık zaten bu videoda. Ve ben buraya şüpheleniyorum diyecektim. Burada bir şeyler var. Aha, buradaymış. Ben biraz gideceğim. Home çekeyim. Home. Abi home çektim de. Sen ciddi olamazsın. Burası ne lan? Oğlum burada bir şeyler dönmüş de. Ben bu arada base var eminim ya. Buralara gelenler base bulabilir. Hatta tepkilerim sunucuya gelmeyi unutmayın, IP'yi veririm belki şimdi. Abi, bu arada Minecraft adım bu. Bakın Lisezetor 349 259. Şu sunucuya gelip gerçek Minecraft'sınız tabi. Şu hani artı var ya, onu tıklıyorsunuz art free'den. Buraya geliyorsunuz Lisezetor 300. Moralim kaçtı. 349 259 yazıyorsunuz.
184 349 259 at diyorsunuz. Sonra burada istek sizi sol altta istek gönderildi çıkacak işte. Sonra bana istek gelecek, bakacağım. Sonra da arkadaşı kabul etmiş olacağız. Sonra beraber falan oynayabiliriz belki. O zaman video bak. Ben burayı fark etmiş miydim? Ben videoyu burada bitireceğim bu arada. Çok iyi bir yer. Abone olabilirsin. Kanalıma abone ol. Abi nazlı konuşuyorum. Bir dakika, benim video bitirme şeklim. Abone olabilirsin, like atabilirsin. Abone olmayı unutma. Bay bay. <laughs> Böyle bir abi ben artık bugün video bu kalsın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutma. Abone ol, abone ol, abone ol, abone ol. Abone ol, abone ol, abone. Sunucu 23.00 pardon 24.00'a kadar çıktı. Söyleyeyim ya, abone ol. Neyse, bay bay.